Herkese günaydın. Şu an saat sabahın dördü. Ee, Mazda R X sekiz alma videosu olacak. Şu an çekeceğim. Aşağı yukarı bir dört saatlik yolculuğumuz olacak arabayla. Bir arkadaşa Mazda R X sekiz alacağız. İşte Mazda R X sekiz hakkında bilgi, e, gibi şeyler vereceğiz. Yol sohbete falan. Öyle bir video olacak. Şimdiden başlayayım dedim. İyi seyirler.
Dimineața vreau șase Mac Combo, Mac Puiușor,
Da.
patru cartofi și două cola și una dintre ele să fie zero dacă se poate.
Patru cartofi, două cola?
patru cartofi, două cola și una dintre ele să fie zero.
Să fie zero.
Da.
Ok, la prima fereastră cincizeci și patru de lei, te rog.
Ok.
Hocam sabah sabah McDonald's mı yiyorsun ya?
Ya hocam gittik Türk fırınına, adam anasını satayım dedi beşte gel. Eyvallah dedik, ne yapalım, biz de bizi yarı yolda bırakmayan Mac amcaya geldik. <laughs> Evet, Ostam'la R X sekiz almaya gidiyoruz. Salih Ostam'la. Saat üç buçukta dörtte buluştuk. Saat şu an kaç ustam? yedi, yedi elli bir.
sekize geliyor.
sekize geliyor. dört saattir falan yoldayız.
Hocam direksiyon detayını çekersin.
Evet. Karbon fiber. Araçtan Golf dört ile her şey karbon, karbon, karbon.
Golf dörtle takas yapıyoruz.
Karbon kardeşim. Kapı kolları karbon.
Ya B M W şunu gör de şu arabayı elinden alın ya.
<laughs> Karbon, evet. Yoldayız. Şu an son yirmi iki dakika ve büyük buluşma. Salih Ustam'ın tepkisini. <laughs>
R X sekiz alacak bir araba Allah arkadaşlar yani.
Geliyoruz.
Evet arkadaşlar, R X sekiz yanına geldik. R X sekiz böyle duruyor şu an. Şimdi inceleme yapacağız arabayla.
Arabadan atlıyorum falan. <laughs> Almıyoruz, geri dönüyoruz.
Vazgeçtik, almıyoruz.
Direkt basıyor mu? Fren miren hiçbir şey basmıyorum.
Hey hey hey. Dacă merge așa, nu crezi că nu ajungem București. Evet, arabayı şimdi evrakları yapacağız. Araba böyle duruyor. Birazdan da bir yere geçip bir video çekeceğiz dışını için. Evet arkadaşlar, R X sekizi aldık. Şimdi Bükreş'e doğru gidiyoruz yola. Ee, dört saatimiz var. Arabanın sesi geliyor mu bilmiyorum ama. Ee, arabada egzoz var. Şeyde, sonda, finalde duruyor. Böyle. Araba duman falan atmıyor zaten.
Zaten bir yerde sağa çekersem inceleyeceğiz arabayı biraz. Yani R X sekiz alınır mı alınmaz mı? Hafta sonu arabası için. Bunun cevaplarını sahibinden bizzat ben alacağım. Yani soracağım ona. R X sekizden memnun musun falan. Çünkü e, arabayı test ettiğimiz zaman önce ben sürdüm. Sahibi sürdü. Şimdi dönüyoruz. O sürdü arabayı. Daha konuşmadık araba nasıl falan diye. Bakalım. Evet, Duster gaza geldi. Öyle gidiyor şimdi. İki hafta sonra ulaşır oraya. Yani. Millet böyle ya işte araba görünce hemen gaza geliyor. Sollamaya falan çıkıyor. Deliriyorlar ya. Bu insanlar böyle. Gaza geliyorlar. Bakalım R X sekiz sollamaya çıkacak mı? Çıksa çıkmayacak. Neyse. Böyle yavaş yavaş geliyoruz. Ayetel Kürsü, El Fatiha ne varsa okuyoruz, üflüyoruz, öyle geliyoruz. Arkadaşlar arabayı aldık. Ee, evrakları tamam arabanın. Şimdi Bükreş'e doğru gidiyoruz. Araba bir üç motor, yüz doksan iki beygir. Bu arabaların iki yüz otuz bir beygirlik versiyonları da vardı. Şimdi biraz kirli tabii, içini temizleyeceğiz ama kapı böyle açılıyor. Gösterelim bilmeyenler için. Şurada bir tane mandal var böyle. Bu böyle açılıyor. dört kişilik araba. Bu arabalarda genel olarak bin kilometre bir litre yağ kullanıyor araba. Genel olarak işte bujileri değişecek, bobinleri değişecek, kabloları değişecek, bataryası değişecek. İşte birkaç tane daha değişmesi gereken şey var ama aciliyeti yok. Araba sıcakta soğukta güzel çalışıyor.
Çalıştır hocam.
R X sekizlerin zaten şu an
Çalıştır duyalım şöyle arkadan.
Ya bu şu an sıcak şey, sıcakla çalıştı araba. Şöyle çekelim istiyorsan. Zaten kaç kilometre yaptık bilmiyorum ama yüz doksan yaptık galiba, sıfırlandım bilmiyorum. Çeyrek depoya geliyor. Çeyrek depo gitti arabada. Şimdi egzoz dinletelim istiyorsan. Araba on bin devir çeviriyor. Ee, ama yakıtı kaç bilmiyorum. Herhalde bir yirmi falan yakar araba. <laughs> Yani bir üç olduğuna bakmayın. Bayağı yakıyor ama çekiş çok iyi. Kaputta gösterecek bir şey yok zaten ama açalım yine. Sonra bir genel olarak bir video alalım dışarıdan. Bu motor e, kasnağı birincisi. İkincisi de klima kasnağı. Burada iki tane kasnak var. Arabanın bobinleri sağda. Şeye buradan konuluyor. E, soğutma suyu F L yirmi iki, bunlar çok önemli. F L yirmi koymazsanız yani bu arabaya hiç su, su konulmaması lazım. Su konulduğu anda araba pas yapıyor. Ondan sonra radyatörden patlatıyor. Motor bloğu falan paslanıyor. Çok önemli F L yirmi iki. Zaten fabrikada burada yazmış yani F L yirmi iki diye. Ee, başka hava filtresi burada zaten içinde. Buji şeyleri, e, bujileri aşağı sağ aşağıda iki tane T, iki tane L diye farklı farklı e, yer alıyor sağda ve solda. Başka diyecek bir şey. Burası beyni, arabanın beyni burada. Zaten fazla bozulmuyor bu arabaların beyni. Burası sigorta kutusu. Bu A B S pompası. Bunlar zaten e, bu bu arada bu gaz kelebeği soğutma, su soğutmalı burada su, su geliyor burası. Yağ buradan ekleniyor. Yağ çubuğu da şu kırm-, e, şu sarı olan yer. Sağ tarafta şurada. Bilmiyorum gözüküyor mu biraz ama şu sağ tarafta buradan bakılıyor yağına. Her bin kilometrede bir litre yağ eksilttiği için e, yani arabayı her kontrol, her bindiğinizde kontrol etmeniz lazım. Belki de daha fazla eksiltebilir. O yüzden araba yağ kalırsa motor yer. Ki zaten pompa O M P diye bir şey var. Pompa O M P e, bu arabayı yağlıyor. Eğer araba yağlama yapmazsa işte o zaman orada sorun vardır. Yağlama yapmadığı zaman araba motor yiyor. Yani birçok şeyden dolayı motor bozuluyor aslında. Genel olarak arabaya zaten bakarsanız yağını, suyunu, her şeyini değiştirirseniz araba öyle kolay kolay bozulmuyor. Ki zaten araba sıcakta ve soğukta güzel çalışıyor. Benim beklediğimden iyi çalıştı. Yani bayağı yol geldik. Başka bir şey. Arabaya istiyorsan dışarıdan bir çek komple. Kadraja. Arabada spor egzoz var.
Bu far yıkama galiba, bilmiyorum çalışıyor ama bu, burası far yıkama. Burada sinyaller var. Bu sinyaller kırıldığı zaman çok zor bulunuyor. Bulunmuyor bir şey. Kronik sorun olarak daha çok işte bu benzin pompası falan geç çalışmaları. Yani arabanın geç çalışması birçok şeyden olabilir. Sadece motor kompresörü yok diye bir şey değil. Araba zaten çalışıyorsa arabanın motor kompresörü zaten dört beş vardır. Yani biz arabaya motor <laughs> kompresör testi koymadan aldık. O yüzden gerek duymadık yani. Ki zaten nereye kadar gider bilmiyoruz yani. Hafta sonu arabası olarak güzel bir araba bence. Bende de var zaten bir tane R X sekiz. Şimdi arkadaşıma vereceğim. Arkadaşımdan alacağım telefonu. Onun görüşlerini e, duymak istiyorum. Çünkü ilk defa bindi arabaya. E, nasıl kullanırken nasıl, kullanışı nasıl, gidişi nasıl falan. Onlara bakalım şimdi ne diyecek. Evet hocam. Önce hayırlı olsun araba.
Teşekkür ederim Salih Hocam. Allah daha iyilerini sana nasip etsin, versin inşallah.
R X yedi. <laughs>
R X yedi, R X, bütün serileri versin. Araba en başta korkum vardı. Ne bileyim işte biliyorsun yani herkesin dilinde olan işte motorunda sıkıntı var. İşte motor yiyor araçlar falan filan ama gördün yüz kırk falan bastık şimdi otobanda, gayet hiçbir sıkıntı yok.
İnsanların tepkisi nasıl peki geçerken?
Küçük, zaten o küçük kasabalardan geçer, geçerken herkes bir dönüp bakıyor. Yani fiyat olarak da çok iyi aldık.
Evet. Fiyatını söylemek ister misin peki?
Söyleyeyim, üç bin beş yüzdü. üç bin üç yüze pazarlık yapıp üç bin üç yüze Mazda R X sekiz aldık. Türkiye, Türkiye fiyatı ne kadar bilmiyorum ama Headers verdi, doğru.
Bir de bir de şey verdiler. He, bir de headers verdi. Egzozu şey sonu şeyini verdi. Stok halinde verdi.
Stok, e, katalizatörünü verdi.
Katalizatörü de önemli. O katalizatör bayağı para yapıyor.
Evet. O onları verdi. Onun dışında tabii araba, e, köydeydi yani gittiği aldığımız kişi de öyle ya canım, köyde yaşıyordu.
Evet.
O yüzden e, asfalt falan pek olmadığı için arabada aşırı derecede toz var, pislik var. Ne bileyim, bunları zaten detaylı temizlik yaptırıp şey yapacağız.
Hı hı.
Onun dışında birkaç tane eziği var. Onlardan azarlık, onları da yaptıracağız zamanıyla.
Ya zaten arabaya bir detay, detay temizlik lazım.
Ya ben, ben şu an bile zaten aşırı derecede memnunum arabadan.
O, o kolay zaten.
Spoilerını alacağız. Onun dışında bineceğiz işte. Hafta sonu bineceğiz zaten. Onun dışında öyle.
Yani diyorsun ki hafta sonu alabilecek bir araba.
Tabii tabii.
Yani mesela şimdi sen bunu almadan önce ne düşünüyordun? Audi T T, Toyota Celica,
Aynen bunları düşünüyordum ama bu o alakası yok bu onlarla yani.
R X sekiz düşünüyordun. Evet.
Bu başka bir seviyede bir araba.
Evet, hem dört kişilik araba.
Hem dört kişilik aynen.
Toyota Celica'da mesela iki kapı, arkaya biraz zor sığıyorsun.
Evet.
T T'de sığamıyorsun ama bunda dört kişi çok rahat gidersin. Hani bir yere gideceğin zaman şehir içi.
Tabii kısa mesafe dediğin gibi şehir içi çok rahat gidersin. Mesela
Ha, şu arkada mesela bak burada bardaklar falan var, onu göstermedim de.
o çok, o çok tatlı ya, ben aşırı derecede şey yani hoşuma gitti öyle.
Şu ortada da olması lazım büyük ihtimalle.
Var aynen, o arkaya doğru sürgülü.
Şöyle sürgülü. Şurada iki tane var.
Ama araba bayağı pis.
Evet.
Aşırı derecede pis. Ama temizlenince ben arabanın kendine geleceğini düşünüyorum.
Evet.
İşte, e, pasta cilası yapılacak. Boyası yapıldıktan sonra sağına soluna. Ondan sonra jantları boyamayı düşünüyorum. Düşünüyoruz yani.
Neydi? Sarı renk miydi?
Ya bu e, portakal rengine benzeyen bir şey var. O çok güzel duruyor.
Sarı portakal karışımı bir mat mat değil mi böyle biraz?
Şu şu renge benziyor. <laughs> Şu şeydeki şeye benziyor. Biraz mat, evet, turuncu.
Evet, o çok güzel gider buraya.
Evet. Ben bir tane araba gördüm, çok hoşuma gitti zaten.
Onun dışında bilmiyorum, egzoz uçları belki.
Egzozlar değişebilir. O hani şey var ya, mor.
Ya belki o jantla aynı renkte olabilir. Sarımsı böyle.
Evet. Şu an bakın araba zaten duman atmıyor. Hani bir, bir, bir buçuk iki saat boyunca arabanın arkasından geldim. Araba hiç duman atmadı yani. Enteresan. Ben de beklemedim bu kadar şeyi. Hani inşallah motor uzun ömür gider ama sıcakta araba çalıştırdık zaten gördünüz. Araba direkt şak diye çalıştı. Bu demek oluyor ki en azından motor kompresörü şey beş ve batarya değişmediği şekilde yani. Bu arabada motor kompresyonu ölçmek için batarya, marş motoru, bujiler, bobin kabloların e, şey olması lazım. Biraz iyi bir kondisyonda sürmek istiyorsanız ölçmek için de zaten e, marş motoru, batarya iyi olursa güzel bir kompresyon şeyi testi elde edersiniz. Ya araba böyle şimdi bence çok güzel. Hani bu fiyata <laughs> farlarını yakalım bir de nasıl duruyor acaba? Evet, yandı. Peki e, şeye bastığı zaman çıktı mı önde su? Sildim yani. Baktın mı? Dikkat ettin mi? Hani silecek suyu silecek, silecek suyu yakma.
Yok.
<laughs> Silecek suyu almamız lazım. <laughs> Evet, senin arabadan çekelim hortumla. Araba videosu böyle. İstiyorsan şey yapalım. Araba geri geri şöyle yavaş yavaş gel. Geri geri. Arabayı böyle hani gidişini görsünler, anladın mı? En geriye al. Ondan sonra yavaş yavaş öne doğru gel. Bir sert kalkış yap. Neyse zaten. Burada drift yapmayalım da şimdi polis de başımız belaya girmesin. Aman aman hocam ne yapıyorsun? Drift yapıyorsun ya. Adam Harun Taştan oldu bir anda. Neyse video bu kadardı. Zaten yol videosunu falan çektim ben böyle birkaç video. Şey yaptık. Ben görüşü merak ediyordum arabayla ilgili.
Araba süper hocam.
Yani sen R X sekiz almayı düşünenlere tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle.
Yani memnunsun arabadan.
Tabii kesinlikle.
Sonra üç ay sonra başlama, motora gitti bilmem ne oldu.
Üç ay sonra başlarım sövmeye. <laughs>
<laughs> R X sekizi bir alırken sevinirsiniz, bir de satarken, bunu unutmayın. O zaman videoyu egzozla kapatıyoruz.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Part iki, Part üç yaparız zaten. Modifiye videoları falan gelecek.
Senin arabayla birlikte to- çıktığımızda
Aynen bir şey yapacağız. E, cumartesi veya pazar günü iki R X sekiz bir tane Audi T T ile çıkacağız. Orada güzel videolar falan çekeceğiz. Onu kanala yükleriz zaten.
orada T T yiyeceğiz, parçalayacağız.
Vallahi T T yiyemeyiz.
T T sahibi sana gelsin bu, haberin olsun.
Vallahi şöyle şöyle.
Seni parçalayacağız.
Vallahi Emre herkesle yarışmaz, onu bil.
<laughs>
<laughs> Arabayla Bükreş'e kadar geldik.
Kanat arabayı bu kadar mı atraksi yapar ya?
Arabayla Bükreş'e kadar geldik. Bozulmadan araba. Bütün bildiğimiz duaları okuduk. Video burada sonlandı. Artık Part ikide kapıştırma videosu gelecek. Hangisi güzel hangisi değil bakalım ne olacak.